Ay Allah iyiliğini versin senin var ya.
Ay Safiye, bir şey içer misin?
Ay ben şey istiyorum, ananas suyu. Ananas suyu burada, pineapple suyu içelim.
Pineapple.
Güzel olur. Mango sever misin?
Ay sen de bırak Allah aşkına, ötekinden gördüm mango mungo diye. Hayatında mango mu gördün be? Burada mango çıkarıyorsun.
Ben mi?
Git işte pineapple juice de iste.
Aa, hayatım ben sürekli mango şey yapıyorum, <laughs> yiyorum.
Safiye. Bir dakika yavrum.
Evet Türkiye. Evet ama biraz pahalı aslında ama yani.
O zaman sen asla içmezsin.
<laughs> Yok.
<laughs> Kalk iste.
İçerim vitamin. Ha.
Hadi aşkım kalk git.
Pineapple. Şey pineapple.
Buradan bağırmana gerek yok. Telefonu daha eline almadın Safiye.
Dur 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 bir, burada bir yardımcıma söyleyeyim canım. Alo. Oda number. Ay oda numarası neydi?
O da number mı?
Oda number'a isteyeceğiz buraya.
Evet.
Odanın neydi numarası?
518.
Ne?
518.
518. Gülme, gülme, adam da gülüyor.
Kız 10 demedim.
Hayret bir şey. Aa.
518.
1 8.
Ya 18 olur mu, 18'e gider sonra.
Nereye? Ne?
5'ı da koy başına.
5 5 5
5. Faik diyecek. 5 1 8.
5 5 8.
Kapat şunu be. Ziftin pekini iç. Kapat.
Hala hala ne diyorsun? Ya dünkü içtiğimden işte ya. Üf. Pineapple. Pineapple. Ananas, ananas, ananas suyu. Aman. Neydi oda numaramız bir daha ya? Üf, dur bakayım bir dakika.
Sanki şimdi Türkiye'de arkadaşınla mı konuşuyorsun Safiye?
1, 2, 3. Ne bileyim ben, dur anlatmam lazım.
Türkçe ha.
1, 2, 3, 4, 5. 5. Önün 5 koyduk. 5 numara. Ondan sonraki neydi? 528. 2, 2.
18.
518 mi?
518.
5, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 1, 8.
8.
Anladın mı? İşte.
Room number is 518.
He. Room number. Evet.
Is 518.
Bülent Ersoy'un odasına.
Beni ne karıştırıyorsun ayol Zeki Müren, Bülent Ersoy, Ajda Pekkan, Allahu Ekber.
Safiye Soyman. My name is Safiye Soyman. Pineapple. Yani işte anla artık ya. Üf. Allah Allah.
Nereden anlasın ayol adam cebin bir...
Allah Allah. Dün içtiğimdendi ya. Söyledim, aynı adam gelip gidiyor.
Ha doğru.
Evet.
Dün içtiğini takip etti o.
Dün içtiğim işte, bunlar anlamıyorlar. Ya söylüyorum söylüyorum.
Türkçe biliyorlar mı?
İngilizce anlamıyorlar. Türkçe.
İngilizce mı? Aa!
<laughs>
Ay
İngiliz.
ay! Ay deli olacağım. Ay kurtarın beni.
<laughs> Ay adam, ay, ay manyak adam ya, sinirlen.
Ay, ay deli. Bırak kapat şunu. Ziftiç gel buraya.
Çok o da kapattı, anlamadı bir şey İngilizcesi.
Kız anlamazsın.
İngilizceleri de, İngilizceleri de kötü. İngilizce oluyor.
Sen konuştun da mı kötü oldu?
Yani Türkçeydi. Ben söyleyene kadar adam bana sorry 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 I am sorry diye diye bir şey diyor.
Tabi bunlar deli demiştir tabii.
Evet ya aman işte inşallah bir şey getirirler.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.